Merhaba arkadaşlar, Kral Oyuncu'dan ben Muhammed Eyüp Avcı. Bugün sizinle birlikte OMSI 2 otobüs yaması yapma, ama bu otobüs yaması da Citaro. Citaro otobüs yaması yapma diğerkilerinden azıcık bir şey değişik. Fazla da değil. <clears throat> Arkadaşlar ilkten Citaro'nun bir zip dosyasını indiriyoruz. Bir de Citaro indiriyoruz. Ama Citaro vardı zaten bende. Citaro 520 minibüs modunu indirdim. Minibüse benzer mod vardı. Onu indirdim. Gayet de güzel, gayet de başarılı ve çok güzel bir mod açıkçası. Direkt bunu çıkaralım dosyayı. Evet, dosyaları bunlarmış. Önemli olan dosyaları alacağız. Biraz değişik dediğim gibi. Bunu alıyoruz. Font dosyasını OMSI'nin içine atıyoruz. OMSI'nin içine normal bir şekilde attık. Hedefteki dosyayla değiştir diyorsunuz. Tamam. Bunu ben atmıyorum genellikle. Fazla da bir işe yaradığını görmedim şu ana kadar. Ama bazı kişiler için işe yarıyor açıkçası. Onu da oyunun içine, bir de oyunun tek Mercedes, işte bu yamanın içine atın. Tekstüre dosyalarına falan. Mod dosyalarına. Bu ne az daha yanlış yaptım. Arkadaşlar sonra wedge işte buna giriyorsunuz. Vehicles midir nedir? Bak şuna. Dilim dönmüyor. Şuna giriyorsunuz. İçindeki dosyayı alıp buraya atıyorsunuz beyler. Bunu attınız mı? Tamam. Tamamlanmıştır. Sonra bunun dosyalarını çıkaralım. Masaüstü. Tamam. Şunları silelim. Tamam. Şunları silelim. Zaten otobüsün içinde de vardı zaten bunlar. Ama çalışmamış. Çalışmazlar. Tekstüre giriyorsunuz. Bunların üçünü buraya atıyorsunuz beyler. Ve bu şekildedir. Şu an OMSI bende bozulmuş durumda arkadaşlar. Bu yüzden bunu açıp bakamıyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. OMSI bende hatta gözünüzün önünde bir deneyim deneyemem aslında ama bunun için antivirüsümü kapamam lazım. O da biraz zor. Şimdi kapanmıyor, bloke etmiş. Bu yüzden arkadaşlar, ama sizde büyük ihtimal çalışır. Kral Oyuncu'da abone olun. Abone olun diyorum, pardon. Ya, abone olun da sloganımızı yapalım. Her şeyi unutun ama abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Bekliyoruz. Kral Oyuncu'dan.